Herkese merhaba. Bugün sizlere İstanbul Gönüllüleri web sitesi üzerinden gönüllülük kaydınızı nasıl gerçekleştirebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle tarayıcınızın arama kısmına istanbul gönüllüleri nokta org yazarak İstanbul Gönüllüleri web sitesinin ana sayfasına gelmeniz gerekmekte. Ardından karşınıza çıkan bu sayfada logonun yanında bulunan kırmızı sütunda Gönüllü Ol ibaresini göreceksiniz. Forma ulaşmak için bu ibareye tıklayabilir ya da ana sayfada slider'ın altına doğru ilerleyerek sağ sütunda bulunan Gönüllü Ol formunu doldurabilirsiniz. Şimdi bu formu birlikte dolduralım. Gönüllü Ol formunu eksiksiz ve doğru bilgilerle doldurmanızın ardından vermiş olduğunuz e-posta adresine hesabınızı aktifleştirebileceğiniz bir e-posta gönderilmekte. Gördüğünüz gibi aktivasyon mailimiz geldi. Şimdi tıklayalım. Hesabımızı etkinleştirip şifremizi oluşturmak için bu linke tıklayalım. Aktivasyon işlemlerini gerçekleştirmediğiniz sürece gönüllülük süreciniz tamamlanmamış sayılır. Bu süreç oldukça önemlidir. Şifremizi belirlememizin ardından hesabımız aktifleştirildi. Ardından karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Gönüllülük tercihlerimizi girerek hangi alanlarda aktif rol oynamak istediğimizi, ne kadar aktif rol oynamak istediğimizi belirtebiliriz. Dolduralım. Tüm bilgilerimizi girdikten sonra bilgilerimizin kaydolmasını sağlamak için bilgilerimi kaydet butonuna tıklayalım. Evet, gönüllülük formumuzu doldurduk, gönüllülük tercihimizi belirttik ve hesabımızı aktive ettik. Şimdi kendimize bir profil oluşturalım. Kendimize bir profil oluşturmak için sağ üst köşedeki okun üzerine gelelim. Burada kullanıcı adımızın üzerine tıklayalım. Ardından profilimiz çıkacak. Kendimize burada bir kullanıcı adı belirleyelim. Kullanıcı adını belirlemenizin ardından siteye yüklemek için bir profil fotoğrafı seçmeniz gerekmekte. Fakat bu profil fotoğrafını mevcut boyutuyla değil, siteye yüklenebilecek şekilde küçültülmüş haliyle ekleyebilirsiniz. Peki burada mevcut fotoğrafınızın boyutunu nasıl küçültebilirsiniz? İstanbul Gönüllüleri web sitesinde kullanmak istediğiniz profil fotoğrafınızın boyutunu öncelikle küçültmeniz gerekmekte. Resize Now gibi web sitelerini tercih ederek fotoğrafınızın boyutunu küçültebilir ve İstanbul Gönüllüleri web sitesi üzerine yükleyebilirsiniz.
Ben gördüğünüz gibi fotoğrafımı seçmiştim daha önce. Fotoğrafın mutlaka kare boyutlarda olması gerekmekte. Şimdi yeniden boyutlandır tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi anında tekrardan boyutlandırıyor. Tıklıyorum ve bilgisayarıma iniyor. Profil fotoğrafınızı seçmenizin ardından altta doldurabileceğiniz kısa biyografiniz, internet siteniz, sosyal medya bağlantılarınız ve profil başlığınız gibi alanlar bulunmakta. Bunları da gerekli şekilde doldurduktan sonra açık profil tercihlerimi kaydet diyerek kaydı gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hesap ayarlarım güncellendi. Bir profil fotoğrafım mevcut. Gönüllülük kaydım doğru bir şekilde yapıldı ve gönüllülük tercihlerim kaydedildi. Siz de İstanbul Gönüllüleri web sitesi üzerinden gönüllülük kaydınızı bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İstanbul Gönüllüsü olmakla ilgili merak ettiğiniz diğer soruların cevapları için sıkça sorulan sorular bölümünü ziyaret edebilirsiniz.